VMware ile Windows 7 kurulumu. Kuruluma başlamak için öncelikle Create a New Virtual Machine diyoruz. Önümüze bir yeni sanal makine oluşturma sihirbazı geliyor. Typical'da kendi bütün ayarlarını hazırlayıp o şekilde veriyor. Custom'da istediğimiz ayarları kendimizi değiştirme seçeneği sunuyor. Biz Custom diyoruz. Workstation kullanacağımız Workstation'ın versiyonunu soruyor. İstiyorsak daha düşük versiyonları da kullanabiliriz. Fakat 12'de kullanmak daha iyidir. Eğer bir ISO dosyamız varsa buradan browse deyip ISO dosyasını gösterebiliyoruz. Eğer CD veya DVD'den kuracaksak installer disk diyoruz. Eğer daha sonra kurulum işlemini yapacaksak I will install the operating system later diyoruz. Bizim ISO dosyamız var. ISO dosyasına masa üstüne geliyoruz. Seçiyoruz. Next diyoruz. Bize direkt kurulum aşamasında gireceğimiz product key, yani Windows 7 lisans numarasını girmemizi istiyor. Eğer bunu girersek herhangi bir şey sormadan direkt lisans numarasını da kendi girip aktivasyon işlemini yapıyor. Kurmak istediğimiz versiyonu seçmemizi sağlıyor. Eğer bu Windows serisinde birden fazla versiyonu varsa Professional, Home, Startup gibi, onlardan hangisini kurmak istiyorsak onu söylüyor. Full name, bilgisayar adı. Bilgisayar adını Windows 7 yapıyoruz. Next diyoruz. Burada bize ürün kodunu girmediğimizi söylüyor. Ürün kodunu girmediğimiz zaman da elle tekrar kendimizin girmesi gerektiğini bize bildiriyor. Bir daha bu mesajı gösterme deyip yes diyoruz. Sanal makinenin ekranda gözükecek ismini yazmamızı istiyor. Windows 7 x64 bizim için uygun bir isim. Next diyoruz. Burada kullanacağımız işlemci sayısını seçmemizi istiyor. Bir işlemci kullanmasını istiyoruz. Bir işlemcide kaç çekirdeği yer almasını istiyorsak onu seçiyoruz. Tek tek çekirdeği kullanmasını istediğimiz için onu da biri seçip ileri diyoruz. Kaç GB RAM atamak istediğimizi soruyor. Maksimum ayırabileceğimiz 13 GB. O sistemin bize kararlılıkla çalışabilmesi için gereken de 2 GB. Biz 2 GB olarak bırakıp ileri diyoruz. Network'ü nasıl kullanmak istediğimizi soruyor. Bridge dediğimiz direkt kendi network'ümüz üzerinden, kendi IP'si üzerinden, sistemin kendi IP'si üzerinden internete çıkmayı sağlıyor.
Use Network Address Translation dediği kendi yeni bir Ethernet kartı üzerinden çıkarmışçasına sanallaştırarak yeni bir IP adresi üzerinden çıkmayı sağlıyor. Sadece host arasında bir bağlantı olsun istiyorsak, özel bir bağlantı olsun istiyorsak internete çıkmadan Use Host Only Networking diyoruz. Eğer bir ağ bağdaştırıcı olmayacaksa da Don't use a network connection diyoruz. Biz Use Network Address Translation diyoruz. Next diyoruz. Burada controller type'ı LSI Logic SAS diyoruz. Next diyoruz. Disk çeşidini de SCSI olarak seçip ileri diyoruz. Eğer elimizde daha önceden kullanmış olduğumuz bir virtual diskimiz varsa Use an Existing Virtual Disk diyoruz. Eğer kendi fiziksel diskimizi kullanacaksak Use a Physical Disk diyoruz. Eğer yeni bir tane sanal disk oluşturmak istiyorsak da Create a New Virtual Disk diyoruz. Biz yeni yeni bir disk oluşturacağız. Next diyoruz. Burada maksimum disk boyutunun ne kadar olması gerektiğini bize soruyor. Burada 60 GB Windows'un düzgün çalışması için ekstra programlar kurabileceğimizi düşünüldüğü için 60 GB olarak verilmiş. İstiyorsak bunu 20 veya sistemimizde ne kadar boşluk varsa ona geçirebiliriz. Biz 30 GB diyoruz. Allocate all disk space now dediği burada bütün 30 GB'ı aynı anda disk üzerinde bloke edip daha sonradan eğer disk dolmasına karşı sizin sistemi düzgün kullanmanız için yeri kendine önceden ayırmış oluyor. Biz burada bunu işaretlemiyoruz çünkü kullandıkça diskimizin boyutunun büyümesini istiyoruz. Store virtual disk as a single file dediği sanal diskleri tek bir dosya gibi store etmesini, Split virtual disk into multiple files dediği de birden fazla disk olarak ayırmasını sağlıyoruz. Burada split virtual disk into multiple files dediğimiz zaman sanal diski başka bir yere, sanal makine başka bir yere taşımamız daha rahat oluyor. Fakat bu da performansı biraz etkileyebiliyor büyük disk alanlarında. Biz store virtual disk as a single file diyoruz. İleri diyoruz. Burada genel açıklaması ve diskin ne olarak kaydedileceğini gösteriyor 30 GB olarak. Burada istiyorsak ismini Windows 7 x64 değil de sanal disk Windows 7 olarak değiştirebiliriz. Herhangi bir isim verebiliriz. VMDK'da Virtual Machine Disk dosyası olduğunu gösteriyor. Next diyoruz. İstiyorsak burada tekrar Customize Hardware diyerek son anda yapmak istediğimiz değişiklikleri yapabiliyoruz. Eğer printer bağlayacaksak printer bağlıyoruz. Ekran ayarlarını yapabiliyoruz. Ekran ayarında bir monitör çözünürlüğünü, ne kadar ekran kartına memory ayıracağımızı belirliyoruz.
Daha sonra kapatıp finish dediğimiz zaman kendi disk oluşturma işlemini ve başlatma işlemini yapıyor. Burada biz single disk dediğimiz için, tek dosya halinde single file dediğimiz için disk oluşturma işlemi biraz daha uzun sürüyor. O yüzden disk oluşturma işlemini bekliyoruz. Diskimizi oluşturdu. Ve direkt power on dedi. Burada bize takılı olan çıkarılabilir cihazları gösteriyor. OK diyoruz. Tekrar gösterme dedik. Kurulum işlemimiz başlıyor.
Kurulum işimiz bittikten sonra ekran bu şekilde ufak gelebilir. Bunun için View'den Fit Guest Now diyoruz. Normal tam ekran yapıyor. Sanallaştırma çalışması yapıyorsak server üzerine bunları terminal olarak kullanabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.